Bir basketbol takımı yaş ortalaması 28 olan 5 sporcuyla oynarken yaşları 29 ve 32 olan 2 sporcuyu oyundan almış. Sonrasında bu sporcuların yerine 2 sporcu daha oyuna alıyor ve takımın yaş ortalaması 24'e düşüyor. Takımın toplam yaşını bulurum. 5 çarpı 28 ile 140 bulurum. Sonra bu 140'tan 29 ile 32 yaşlarında olan oyuncuları çıkarırsak toplam yaş 79 olur. Yeni ortalama 24 olduğu için gene 5 oyuncu olacağı için takımda 5 ile 24'ü çarpıp 120 buldum. Ve 120'den diğer 3 kişinin yaşının toplamını olan 79'u çıkarırsam sonuç 41 olur. Oğuz annesinden 22 yaş küçük, babasından 25 yaş küçüktür. Annesinin yaşına geldiğinde babası 67 yaşında olacaktır diyor. Oğuz'un yaşına x dedim. Annesi 22 artı x, babası 25 artı x olur. Oğuz'un annesinin yaşına gelmesi için 22 sene geçmesi lazımdır. Çünkü annesiyle arasındaki yaş farkı 22'dir. Babasının yaşına 22 eklersem eğer cevap 67 olur. Buradan x'i 20 bulurum. Bu da Oğuz'un yaşına eşit olur.